Gençler, hepinize selam. Ben XatesBank'tan Zenci. Bugün size Discord üzerinden çalışan Discord panel botumuzu tanıtacağım. Öncelikle komutlarımız şu şekil. Vesika, plaka ve e-okul, seçmen gibi yabancı datalar gibi dataları boost basarak deneyebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Biraz VIP sorgu gibi bir şey oluyor. İşinize yararsa kullanırsınız. 2x boost'unuzu bastıktan sonra ticket açıp SS'i bize atıp perminizi alabilirsiniz. Bunlar bizim free sorgularımız. Panele erişmek için şuradan şu linke geliyorsunuz. Linki geçmeyi de göstereyim size. Gördüğünüz gibi key'imiz burada. Key kopyalıyoruz. Şurada key gir. Key yapıştırdığımız zaman hemen komutlar kanalı açılıyor. Hem de fermimiz gelmiş oluyor. Şu şekil slash ad soyad bilgi roket taş. Gördüğünüz gibi başarılı DM adresine gönderildi. Bak, tekrardan uyarıyorum. DM adresiniz kapalıysa bot size mesaj gönderemez. Sonra mal gibi sohbette yazıp bot bana mesaj göndermiyor, hata veriyor demeyin. Gördüğünüz gibi botumuz çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi çalışıyor. Onun haricinde ondan sonra başka buradan GSM'miş bu. Şu şekilde yapalım. TC yapalım. TC bilgi var. TC GSM'e bakalım. Üzerine kayıtlı olan numaralar attı. Bakalım. Halen devam ediyor. Üzerine kayıtlı olan bütün numaraları tek tek, zaten burada TC'si belli. Aynı şekil. Hepsi çalışıyor. Hiçbirinde bir sıkıntı yok. Şuradan TC'yi deneyelim. Aynı şekil. Sorgularımız bu şekil. Dediğim gibi 2x boost bastıktan sonra premium sorgulara erişebilirsiniz. Ticket açıp bizlere ulaşabilirsiniz. Başka bir sorunuz olduğu zaman ya ticket oluşturup ya da sohbette bizle paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.